Merhaba arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Videoyu beğenip kanala abone olabilirsiniz. Keloğlan ile Değirmenci. Keloğlan ve zavallı anacığı çok şiddetli bir geçim sıkıntısı içinde hayat mücadelesi veriyorlarmış. Bir kuru ekmek, bir parça peynirle günlerce idare ederlermiş. Komşularına göre tarlaları çok azmış hem de verimsizmiş. Üstelik senelerin birinde öyle bir kıtlık olmuş ki bağ bahçeleri hep kurumuş, mısır tarlaları bodur olmuş. Kış zamanı da yaklaşıyormuş. Ayrıca anası Keloğlan'ı almış karşısına onunla uzun uzun konuşmuş. Ah oğlum, saf oğlum, hem de başı kel oğlum, gürgenlerin tepelerine baktım. Bu kış hem tez gelecek hem de kapkara gelecek. Hiç vakit geçirmeden gereken hazırlıkları yapmalıyız. Sen git iş ara demiş anası. Keloğlan önce düşünmüş. Önce nerede nasıl iş bulurum diye uzun uzun düşünmüş. Taşınmış. Sonunda dışarı çıkıp iş aramaya başlamış. İlk önce mağazalara bakmış, iş bulamamış. Bir de değirmeni kontrol edeyim demiş. Belki iş bulurum hevesiyle değirmene ilerlemiş. Sonra oradaki yaşlı amcayı görünce üzülmüş. Amca, sana bir şey teklif edeyim. Ben her gün buraya geleyim, çalışayım, hem de hiç para almadan. Keloğlan bunu neden yaptı dersiniz? Tabii ki yardım için. Eve dönünce annesini başlamış onlara anlatmaya. Annesi bas bas bağırmış. Nedir senin şu saflığın, bir kurtulamadık diye ağlamaya başlamış. Keloğlan aralıksız her gün değirmene gitmiş ve değirmenciye yardım etmiş. Sonunda kara kış gelmiş ve kimseler ekmek bulamamış. Keloğlan ile anası da aç kalmış. Ama bu çok sürmemiş. Bir gün Keloğlan'ın kapısı çalınmış ve ona bir hediye getirmişler. Hediye paketinin içinde buğdaylar, yiyecekler, içecekler doluymuş. Bu paket değirmenciden geliyormuş ve Keloğlan iyiliğini karşılığında çok geçmeden almış.